Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sizler sizler ve Metas'ımla birlikte video çekiyoruz.
Bu Kemal Ergin, ben de adımı değiştiriyorum.
Bir de ben varım.
<laughs> Selahattin Şarkı Takmaş'ım.
Ben de varım. Bak sen buraya nasıl geçiyorsun lan?
Ee, beni
Aa.
Nasıl geçiyor?
tanıyorsunuzdur, ben Selahattin Takmaş'mış.
Metas'ım, sert. Yani arkadaşlar siz şunun kusuruna bakmayın. Mal nedense kendisini tuhaf şeyler diyor.
Hayır Kemal ya, ama şey adında Burak olsaydı çok güzel olurdu. Her şeyi kandırırdık.
Çocuk mal, vallahi mal çocuk arkadaşlar, vallahi mal.
<laughs> Arkadaş bu mal ya, hep kandırırdık
Vallahi vallahi.
Bak biliyor musun?
kandırırdık, ne güzel olurdu.
Aslında bu adam bir insanmış, buna bir şey olmuş.
Yo.
Ne güzel kandırırdık.
Arkadaşlar siz kusura bakmayın.
Burak diye kandırırdık. <laughs> Burak biliyoruz değil mi arkadaşlar? Kandırırdık da.
Lan kürek.
<laughs>
Metas'ım vallahi seni döveceğim. Vallahi billahi sinirlendim.
Ama kandıramaz mıydık? <laughs> Herkes bizi yorum atardı, şey yapardı.
E kürek yok mu elimizde? Kürek? Kürek nerede lan? E kürek nerede?
Derlerdi şerefsiz diye yorum atarlardı. Akıllı olurlardı bile.
Lan.
Hey!
Ama sen lan lan.
Evet arkadaşlar, sizinle birlikte buradayız. Burada değiliz. Neredeyiz? Ankara'da mıyız? Kargıdayız. Kargı ne olduğunu.
Çek çek çek.
Aa, silahlanım ben. Sıfır.
Bunda ip daha sürer. Böylesini aşağı düşürüyor. Şey yapıyor. Bunu yapacağız. Böyle mi koyacağız? Evet. Lan adam bir şey.
Değil, bırakıyoruz.
Bırak. Bıraktık. Ben yine biliyorum ben.
Bu level benim değil miydi?
Daha levelli bir şey yapmadık ki biz.
Aa, bunu öldürmeli. Tamam. Rakip abi yersinde bu çıktı ama.
Sen. İnsan değil ki o kaktüsün resmi ya. Can dolması için be. Sen hangisini alır? Güzel.
Ay bu adam insan da buna dönüştü.
Murat mal mısın ya?
Dönüştü.
Dönüşmedi.
Burak mal mısın?
O zaman ben birinci sırasında yalan mı gördüm? Yalan mı gördüm?
Lütfen.
Birincisi.
Az önce bizim gördüğüm şey vardı yani. O tamamen canını doldurmak için yapılmış bir şey.
Kemal bizi izliyorlarmış.
Evet.
Ama çok ya birinci şeyinde be. Şu anda ona şeyine gemiyor.
Ben
<laughs>
Adama gideceğim adamı.
ben buraya, oraya baktım.
Onun
O, o için, onun için yapılmadı. Anladın mı? Onun için.
ama birinci sırasında insan kalkış Geçiyor abi. O yalan mı?
Yalan.
Yalan mı?
Oyunun, oyunun reklamı olur. Buradan gerçekten öyle bir şey değil. Bu kaktüs adam. Adı üstünde yani.
Ha, sıra bendeydi.
Ya sen de. Kim demiş sana öyle bir yalan atmış sen? Sıra sende yalan.
Sen dedin ya sıra sende.
Hayır sen sen oynayacaksın diye doğru söylüyor. Ve benim daha şey oynamadı ki level bitecek birazdan, bak level bittiğinde. Ah. Büyük şey. Tamam bu level bitti.
Neyle oynanıyor?
Şimdi arkadaşlar bize gö size göstermek için biz ilerlediydik biraz.
Neyle oynanılıyor?
beşinci levelde kaldıydık en son. Size göstermek için buraya kadar şey yaptık. beşinci levelden devam ediyoruz.
Nasıl oynanılıyor?
Bak nasıl. Şimdi A ile zıplıyorsun. S ile vuruyor. Bir saniye. Oyunda bir şey oldu. S ile vuruyorsun.
Evet.
S ile vuruyorsun.
Nasıl vuruyorsun abi?
D ile silahını bırakıyorsun.
Ben nasıl vuruyorsunuz?
Ya da aşağı S ile vuruyorsun.
Ben, ben nasıl vuruyoruz? Nasıl vuruyoruz? Sen hangi saniye?
D ile bu şu şu. D ile silah bırakıyorsun. Aşağı ilerek silah alıyorsun. E, bu tuşlarla da ilerliyorsun bak.
Tamam.
Sağ sola.
Bismillah.
Yukarı çıksana.
Yukarı çıkmalı.
Ya
Ben,
ee, evet çocuklar saatleri yürüdü Mahmut. Her zaman haksızlığı yaşından.
Bir saniye. Bak geleceksin. Geleceksin. Önünden şimdi
ben oynayacağım.
Şu adamı öldürmelisin Kemal abi.
Ben ver, ben oynayayım.
O bana vurdu vurdu.
S'ye basıyorum böyle adamı öldürüyor öyle.
Tamam, ben anladım.
Sen öldürvereyim adamı. Ha. Diğerini öldürsün.
Tamam ipi alalım şimdi.
Yapıyor ki.
İpi almıyor.
Şuradaki şurada silah olmalı. Yukarı çık bak adam seni vurur.
Bize bir şey.
Tamam tamam.
Sen aa
Yukarı çık.
A.
aa.
Üste çık.
A.
Çık. Çık. Sana.
Ver ben yapayım. Ver ver.
Ben oraya çok zor çıkıyorum zaten. Ben çıkamıyorum. O da bizi vuruyor ya. Çıkamıyorum. Lan bize vurmasana. Lan aşağı gelin. Sen vuruyorsunuz sen. Vurmayın. Lan bize bir de vuruyorsunuz lan.
Ay.
Hani ben ne diyor?
Sen de adamları öldürek.
Ben ben öldürürüm.
Şunu almamız lazım.
Adam öldürmeyince şey olmuyor ki Kemal, hep sen öldürdün. Sanki sen oynuyorsun.
Şunu alalım. Tamam.
Oley. İlk defa oynuyorum.
Nasıl gideceğini de bilmiyorum bak. Şuraya gel. A ile S'ye bas. Aşağıya bas. Aş
Tamam şöyle.
Aşağı bas, A'ya bas. Da. Şimdi A A'ya bas. S ile savaşı unutma. S ile yumruk atacağım.
Tamam gel gel.
O bizden değil.
Git lan. Bir daha da gel gelme.
Burada vurur. Silah düşmedi. Onu, onu nasıl çıkacağız göstereyim mi? Ver.
Tamam dur.
Ha biliyorsun D'yi al onu at.
Dur nasıl atılıyordu? Tuşu söyle. Hangi neyden atılıyordu?
D ile atılıyor. D'ye bas.
Dur şimdi şöyle alınıyor. Dele bırakılıyor.
İşte evet nasıl? Şimdi şöyle olmadı yani, neyse git. Şöyle bak.
Tamam.
A.
Kemal ver.
Bunda tırmık var, hemen adam öldürmeden şeye basmam lazım bak. Öldür. Ya vurasaydık silah alıyorduk. Hadi öldür. Zıpla.
Tamam.
A ile zıplıyorsun, S ile vuruyorsun.
Tamam.
Adamın keser motor var lan.
Lan keser motorumu. Lan! Söyledim sana. Keser motorumu getiriyorum. Adam sayılmak kadar.
Şuradaki git şuraya. Git şuraya baltaya. Yukarı çık. A, a, aşağı bastı baltaya al lan. A, git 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 git.
Tamam tamam tamam. Hı, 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 hı.
Aşağı bas.
Tamam.
Hala sayı şey.
İşte.
A ile zıplıyorsun. A, A.
Tamam tamam tamam. Ha, hadi.
Zıpla. Silahı niye bıraktın?
Tamam. Aa.
Dur.
Hadi.
Birinizden bari silah çıksın lan. Silah yine bıraktı çocuk. Baksana akla. Biz silahsız güreşiriz. Bize silah yakışmaz. Bize yay kılıç yakışır. Başka bir şey yakışmaz.
Şimdi size ateş edeyim de gör.
Evet.
Dur aa. Balta daha güçlü geldi. Dur dur. Baltayı almam lazım.
Herhalde mi?
Gitar alayım. Gitar.
Güzel güzel değil lan. Oğlum bir şey yapamıyorum. Ben adam da bizi vurmak için bilmem ne geliyorsa yapıyor yani.
Baltaya bağlı.